Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft yüklenir sen bana anlat.
Nasıl Minecraft?
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Buraya giriyoruz arkadaşlar.
Ben konuşayım mı?
Şimdi
Evet arkadaşlar, ben de Kerem. Şimdi benim YouTube kanalımı da biliyorsunuzdur. Evet, şimdi bekliyoruz burada. Kaçsa APK indire basıyorsunuz. Sonra burada bekliyorsunuz. Ben aslında beklemenize gerek yok da. Burada telefon numarası sakın vermiyorsunuz. Sonra buradan close'a basıyorsunuz. Altta close var. Ona basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada geliyorsunuz, şu beyaz kağıda basıyorsunuz. APK'lı beyaz kağıda basıyorsunuz. Bastınız. Basıyorsunuz ve yükleniyor. Evet arkadaşlar, bu işlemden sonra bu videoda bu kadardı. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da aynı şeyi yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Siz ona basınca üstte yüklenecek. Sonra zaten geri kalanını biliyorsunuz. Bay bay.